Kusura bakma, B şıkkı değil A şıkkı benim için her zaman. Kadın kadının düşmanı oldu artık. Arkadaşlar ölüp gideceğiz. Bu beden toprak olacak. O da tabii kısmet olursa eğer. O kadar boşsunuz ki hiç umurumda değil. Allah sizi kahretsin. Yok olun inşallah. Bu yeryüzünde olmayın. Sana ne? Sana mı soracak? Ay aşkım diyor işte burnumun şurasını diyor, görüyor musun? Aslında diyor işte. Neyinize ya? Neyinize neyinize? O sırtlarındaki kıllar var ya, halı saha gibi 11-11 maç. Sizin o kel kafalarınız ne olacak? Merhaba. Umarım iyisinizdir, bıraktığım gibisinizdir. Bizde her şey yolunda. Bugün size şu estetik takıntılarından bahsetmek istiyorum. Günümüzde kadınlara hep şunu dayatıyorlar. Zayıf olacaksın, 34-36 beden, kırışıklıkların olmayacak, her daim bakımlı olacaksın falan filan. Peki bunları yapanlar kimler? Yine kadınlar. Kadın kadının düşmanı oldu artık. Neden zayıf olmak zorundayım? Seni niye ilgilendiriyor? İlgilendirmemeli. Sen kendinden memnunsun. Okey, bana ne? Benim de kilolarım, kırışıklıklarım, sarkmalarım beni ilgilendirmeli. Sen niye rahatsız oluyorsun? Bugün sosyal medyada isim vermeyeceğim. Birisi işte bakımsız kadınlar midemi bulandırıyor. İyi de hepinizin robot gibi aynı olmaları da beni rahatsız ediyor. Belki o insan kırışıklıklarından memnun. Her bir kırışığın bir hatırası var. Her bir saç telindeki beyazın yıllarının izleri var. Bunları size mi soracak? Ya da size güzel görünmek zorunda mı? Erkeklere bakıyorsun, erkekler de artık yargılıyorlar. E peki sizin o kel kafalarınız ne olacak? Ya da köseysen, sakalın yoksa bu ne olacak? Ya da sırtınızdaki kıllarda 11-11 maç yapılıyor halı saha gibi, <laughs> bu ne olacak? Şu anda Alican ağzını açtı hayretler içinde. Siz de bizim göz zevkimizi bozuyorsunuz. Biz size bir şey diyor muyuz? Hayır. Siz niye kadınları sıfır beden istiyorsunuz? Uğraşmayın ya. Bu bizim bedenimiz. Bize ait. Biz nasıl istersek öyle. İster kırışıklıklarımdan mutlu olmam, botoks yaptırırım. İstersem sarkan etlerimden hoşnut olmam, spor yaparım ya da yapmam. Ya da gider gerdiririm. Kime ne? Kime ne? Ya lütfen artık insanların evlerinde olanla bitenle ilgilenmeleriniz bitti. Artık sıra bedenlere geldi. İlgilenmeyin kardeşim, ilgilenmeyin. Sizinle eğer oturup hoş bir sohbet edebiliyorsanız insanların bedeninin ne önemi var? Kalbine, beynine bakın insanların ya. Size ne kilosundan, size ne kırışıklığından, size ne saçının renginden, size ne? Ben de o zaman şunu söylüyorum. Erkeklerin hiçbiri kel olmamalı. Gidin saçınızı ektirin.
Gidin o kıllarınızı lazerle aldırın. Kıllı kıllı gözlerimizi kanatmak zorunda mısınız? Sizi görmek zorunda mıyız? Bacaklarınızı ayıra ayıra yürüyorsunuz. Yengeç gibi. Sizi bu şekilde görmek zorunda mıyız? Belki o insanın sağlık sorunu var. O kadının kilosunu ondan alıyor. Ya da öyle mutlu. Kime ne? Kime ne? Bu nedir şekilcilik? Ben anlam veremiyorum. Gerçekten anlam veremiyorum. İşte diyorum ya, boş vaktiniz çok. O kadar boşsunuz ki böyle şeylerle ilgileniyorsunuz.
Ben burada müdahale etmek istiyorum.
Buyurunuz.
Sen sürekli erkeklerin kadınları eleştirdiğinden bahsediyorsun.
Kadın da kadın eleştiriyor.
Biraz da ondan bahset. Bu kadar olmaz yani.
Evet.
Sürekli yok erkek öyledir, erkek böyle olsun, erkek şöyle olsun. Bence kadınların kadınları eleştirmesi çok daha yıpratıcı.
Çok.
Çünkü erkeği es geçebiliyorsun.
Evet.
Ya o benim bedenimi, benim düşüncemi bilemez deyip o basit bir yaratık olarak düşünüp geçebiliyorsun. Ama bir kadının bir kadına yaptığı düşmanlığı biraz önce sen de söyledin. Çok daha acı verici, çok daha tahammül edilemez bir şey.
Evet.
Onlar hakkında ne düşünüyorsun?
Onlar hakkında da vallahi hiç de güzel düşüncelerim yok. Ne yazık ki günümüzde kadın kadının düşmanı oldu. Bir kadının mutlu evliliğini görüyor. Ha diyor, bunun kocası diyor buna diyor şunları yapıyor, bunları yapıyor. Benim kocam öyle değil, böyle değil. Hop bir bakıyorsun gitmiş adamla ilişki yaşıyor. Allah sizi kahretsin. Yok olun inşallah, bu yeryüzünde olmayın. Boşan kocandan kafana uygun birini bul. Onunla yaşa o zaman. Arkadaşım obezdi benim. Sırf onun sağlığı için kilo vermesini istedim. Yoksa orası çirkin duruyor, burası çirkin. Hayır, gayet de giyindiği zaman gayet de hoş bir hanım. Fakat artık şişman değildi, obezdi. O zaman ben müdahale ettim. Ama onun dışında yok kiloluymuş, yok kilo almış, yok kilo vermiş. Şimdi artık erkekler bitti. Bir de kadınlar birbirlerini kemirmeye başladılar. Peki kadın kadına destek olmazsa, erkekler zaten kadınları bu kadar hırpalıyorsa kadın desteği nereden görecek? Bırakın birbirinizi, kadınların birbirlerini eleştirmeleri artık bırakmaları gerekiyor. Artık iyice görsele dayalı yaşanmaya başlandı. Dışarıdan bir bakıyorsun, aa diyorsun, ay ne kadar güzel, hoş bir hanım diyorsun. Ama iki kelime etmeye başladığın anda beyninin ne kadar boş, kalbinin ise ne kadar fesat olduğunu görüyorsun. Bir söz vardır çok güzel. Bir ortama kıyafetinle girersin, karakterinle çıkarsın. Benim için kıyafet hiç önemli değil. Gidersin pazardan alırsın, giyinirsin. Beynin o kadar muhteşem bilgilerle doludur ki, kalbin o kadar pırıl pırıldır ki. Ama işte bir bakarsın çok şık, işte çok güzel, işte giymiş markaları falan filan. Ama beyin bomboş, kalbi fesatlıktan kararmış. Kusura bakma, B şıkkı değil, A şıkkı benim için her zaman. Ve hep de öyle olmalı.
Ben mesela birisinin ziyarete falan gittiğim zaman onun evindeki eşyaları, evinin derli toplu olup olmaması, bunların hiçbiri beni ilgilendirmiyor. Benim onunla bir kahve eşliğinde sohbet edebilmek en büyük zevkim. Eğer ben o sohbeti keyifli hale getirip de o sohbetten de keyif alıyorsam hiç umurumda değil. Ben yerde bir minderde de oturur, o kahvemi içer, o güzel sohbetimi eder, daha sonra da çıkar giderim. İnsanlar artık metacı olmuş, yani böyle her şey eşya. Eşyası ne kadar güzel. İşte giydiği kıyafet, taktığı mücevher, bilmem ne. Ya bu değil, bu değil. Bunlar değil. Arkadaşlar ölüp gideceğiz. Bu beden toprak olacak. O da tabii kısmet olursa eğer. Bir uçak kaza yapar düşersek o da yok yani. Ve giderken diğer tarafa hiçbir şey götürmeyeceğiz. Bunun bilincinde olup yaşamak gerekiyor. Biraz topluma faydalı işler yapmak gerekiyor. O kadar kendinizle işte kırışığınızdı, işte çökmelerinizdi, saçınızın rengiydi, rujunuzdu. Bunlarla bu kadar zaman geçireceğinize emin olun, toplum için yapabileceğiniz çok daha faydalı işler var. Gidin derneklere kayıt olun. Derneklerde çalışın. Sizden maddi bir şeyler istemiyorlar. Manevi olarak da çalışabilirsiniz. Kalbinizi oraya koyabilirsiniz. Bunlara paralarınızı harcayacağınıza, dolaplarınızı zenginleştireceğinize bir çocuğun bir kitabını alın mesela. Bir çocuğun dershane parasını ödeyin mesela. Bunlar çok güzel, manevi olarak da doyurucu şeyler.
Katılmadığım yerler var.
Buyurunuz.
Dayanamadım, direkt araya daldım.
Her zaman sevinirim.
Şimdi bunun seni rahatsız ettiğinden bahsediyorsun ama belki insan kendini bu şekilde mutlu ediyor ya da bu şekilde ödüllendiriyor. Nasıl mücadele ettiğini ya da hayata karşı neler yaptığını herkesin bilemez. Belki hem botoks yapıyor, hem estetik yapıyor, hem çocuğun okuluna yardım ediyor. Yani tek taraflı bakıp bunu bu şekilde eleştirdiğin zaman çok doğru olmuyor.
Genele bahsetmiştim.
Ama şimdi şu da var. Metacılıktan bahsettin. Acaba kendilerini de artık bir obje olarak görüp onu da sağını solunu düzeltmeye mi çalışıyor insanlar? Yavaş yavaş buna mı geçtiler?
İşte bu da tamamen hayatında hiçbir amacı olmadığı için. Tek amacı bu olmuş o insanın. Başka hiçbir amacı yok. Sadece etrafına güzel görünmek, çantasını sorduğu zaman o markaların isimlerini verebilmek. Onun amacı o sadece. Başka hiçbir şey değil. Halbuki kendisine bir hobi edinse, dediğim gibi hangi derneklerde çalışmak onu memnun edecekse o derneklerde çalışmaya başlasa o zaman bunların hiçbir değerinin olmadığını anlayacak. Çünkü en lüks mağazadan aldığın bir eşofman da seni giydiriyor. Pazardan aldığın eşofman da seni giydirebiliyor. Ama kendisiyle o kadar çok uğraşıyor ve kendini bir şeylere kabul ettirmek Belki de çoğunlukta da öyle zaten. Hep böyle bir yerlere ait olma duyguları var onların. O duyguyla hareket ettikleri için de emin ol dolapları bomboş ama gidiyor o parayı o bir eşofmana veriyor mesela. Niye? O tercih ettiği ortama girebilmek için onun markasını söylemek zorunda hissediyor kendini. İnsanların artık bunları bırakmaları gerekiyor. Ya şu korona zamanında bile mağazalar tıklım tıklım. Neyinize ya, neyinize, neyinize. Ben geçtiğimiz yıldan bu yıla kadar hiçbir şey almadım. Nerede giyeceğim ki? Evde mutfakta iş yaparken mi giyeceğim? Ya da evi süpürürken mi giyeceğim? Ben anlayamıyorum, anlam veremiyorum.
Peki geleceğe yatırım yaptığın zaman ya da gelecekle ilgili planlar yaptığında aslında hayata tutunmak olarak değerlendirenler de var. Yani geleceğe yatırım yapmak kendini iyi hissettiriyor. Bu aldıkları kıyafetler de belki onları bu şekilde motive ediyor olabilir mi?
Hangi geleceğine yatırım yapıyor? Bana onu söyle.
Korona bittikten sonra ya da bu sert dönem onun için psikolojik olarak hepimize yaptığı gibi onu da baskılayıp kötü hissettireceğine geleceği düşünüp ya bunu da alayım zaten bu bitecek, bunu da güzel şekilde giyerim demesi onu mutlu ediyorsa bu da yine kişiye özgü bir şey aslına bakarsan.
Korona bittikten sonra. Ölmeyeceğine malum.
Öleceğine malum.
Tamam.
Sürekli öleceğim diye mi yaşamak lazım?
Ya öleceğim diye değil. Tamam mı? Bu dönemde mesela o kadar çok insan işsiz kaldı. Çoluğuna çocuğuna şey yapamadı. Benim söylediğim aslında seninle farklı insanlardan bahsediyoruz biz. Benim söylediğim şu. Bir asalak gibi yaşıyorlar. Tamam mı? Buluyorlar bir tane zengin bir çocuk. Sömür babam sömür. Kendisine de o çocuğun çevresini kullanarak o çevreye girmeye, o çevredeki insanların içine kendini kabul ettirmeye çalışıyorlar. Ben bu insanlardan bahsediyorum.
Sadece kadınlar mı?
Aa, erkekler de.
O zaman böyle söyle. Yine öyle bahsettin ki sanki kadınları kapsıyormuş gibi.
Tabii ki. Hayır, erkekler de.
Yani bu işin cinsiyeti yok.
Cinsiyeti yok, hayır. Cinsiyeti yok. Kadının da eskortu varsa erkeğin de eskortu var. Bu kadar basit yani. Çünkü şöyle mesela İstanbul'u kurtuluş görüyorlar, tamam mı? İstanbul'a bir kapağı atayım, işte onu yaparım, bunu yaparım, bilmem ne yaparım. Bunlar aslında hep baskılanmış çocuklar. Mesela sen İstanbul'da olduğun halde sen başka bir şehirde, daha küçük bir şehirde okumayı tercih ettin. İstanbul'da kalmak değil. Fakat diyor ki üniversiteyi diyor kazanayım diyor, boş ver diyor, böyle diyor beni diyor mecbur diyor bırakmak zorundalar diyor. Kız ya da erkek fark etmiyor. İstanbul'a bir geliyor işte Nişantaşı, Cihangir, Bebek, tamam mı? Oraları yavaş yavaş öğrenmeye başlıyorlar. İşte alışveriş merkezlerini falan. Daha sonra da artık okula uğramıyorlar zaten. Okul yok. Bütün günlerini burada geçiriyorlar. Kız ya da erkek fark etmiyor. Onların tek amaçları oluyor lüks nasıl yaşayabilirim?
Başka hiçbir amaç yok. O zaman zaten senin hiçbir omurgan olmamış ki. Ha, anne baba da bu meyanda bunları hepsini okulda biliyorlar. Yani çocukların okuduğunu falan filan zannediyorlar. Öyle bir durum da yok. Ne oldu? Telefonda işte okul nasıl gidiyor? İyi gidiyor. İşte derslerin nasıl? Çoğu anne baba bunu da sormuyor ya. İlköğretim lise gibi de değil. Ders notlarınızı, hani karneniz olsun falan filan görülsün etsin. Onlar çocuklarını öyle şey yapıyorlar. Ya da çalışmaya gelmiş ailesine katkıda bulunmak için. Bir yandan çalışıyor ama bir yandan da yine köşeye dönmenin peşinde. Tatlı su kurnazı ya. Ama çoğu da maalesef o çirkin çarkların içinde yok olup gidiyorlar. Yani yazık, bunlara üzülüyorum.
Estetik bunun neresinde? Bu süreci hızlandırmak mı yani aslında?
Estetik bunun... Tabii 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 tabii. Hepsi böyle bir tornadan çıkmış gibi. İşte mesela sevgilisine diyor ki ay aşkım diyor, işte burnumun şurasını diyor, görüyor musun? Aslında diyor işte diyor. Aa tamam sevgilim diyor, tamam sorun değil diyor, işte diyor yaptırırız falan filan. O burun bitiyor. Daha sonra dudakların öyle olmasını, ördeklerin ağzı gibi olması kalıyor. Aa, sevgilim, tamam sevgilim, onlar da yapılıyor. Eğer çocuk daha fazlasına şey yapamayacaksa hemen o bırakılıyor, başka bir sevgiliye geçiliyor. Ya da işte ya bunlar gerçekten diyorum ya, çok boş zamanı olan insanların, ayna karşısında çok fazla zaman geçiren insanların sorunları. Ama şu var, evet gerçekten atıyorum burada kaz ayakların fazla göze batıyordur, seni aynada baktığında rahatsız ediyordur. O zaman evet bir iki tık tık botoksunu yapabilirsin. Mesela migren için şimdi biliyorsun yapılıyor. Ondan sonra işte bu diş sıkmada kullanılıyor. Bazı kadınların çok çok minik oluyor göğüsleri, çok çok rahatsız oluyor, yaptırıyor. Bunlara saygı duyuyorum. İşte çok büyüktür artık, sırt ağrıları çoğalmıştır, dayanamıyordur. Evet, okey. Ama o kadar güzelken gidip de sen hiç dolgusuz dudak artık görebiliyor musun?
Görüyorum.
Çok nadir ama değil mi?
Benim çalışma alanımda insanlar genelde buna ihtiyaç duymadıkları için.
İş çevrenden bahsetmiyorum. Dışarıda.
Yani gittiğin ortamlara göre değişiyor. Gerçekten evet, senin bahsettiğin gibi yerlere dolaştığımız zaman çoğu böyle ya sanki daha demin geçmedim ya bu kız falan diye düşündüğümüz çok tip oluyor.
Hah. Evet.
Çünkü böyle evet fabrikadan çıkmış gibi de zaten hani bazı doktorlar da işte bu benim elimden çıktı diye karakteristik imzaları da oluyor ya.
Birbirinin aynı. Hah. Evet.
Gerçekten fabrika üretimi gibi arka arkaya geliyorlar. Bu çok üzücü. Bazı özellikler seni sen yapan ruh kadar fizikte de aynı şey geçerli. Kemikli bir burun yapısıdır, işte çene yapındır vesairedir. Bunlar kişilere göre farklılık gösteriyor. Ama çevreden çok etkileniyorlar. Sosyal medyadan çok etkileniyorlar artık günümüzde. Çok çok fazla var. Artacak da gibi duruyor bu sistem. Hatta aklıma şu geldi. Profesyonel olmayan insanların bu Yaklaşımından biraz bahsettin. Aslında profesyonel insanlar bunu çok fazla empoze ediyorlar.
Evet.
Senin yaşadığında çok ilginç bir olay vardı.
Tabii tabii.
Bir hastanede profesyonel bir cildiye doktoruna gittin ve anlatsan onu biraz.
Evet. Ya şimdi şöyle bir şey, vücudumdaki pigmentim azaldığı için odanın içinde bile cildim güneş ışığına maruz kalsa, odanın içindeki bile diyorum, lekeler oluşuyor. Ben de doktora gittim. Tek derdim bu güneş lekeleri için ilaç, kremler, mremler her neyse, geçebilecek mi, geçemeyecek mi? <laughs> Sedyeye oturdum. Doktor hemen geldi. Hiç sormadı bile. İşte dedi, aa dedi, kaşınız dedi biraz dedi düşmüş dedi. Onu dedi liftingle dedi, işte lift böyle kaldırırız dedi. İşte burada dedi şeyler, çöküşler olur. Ve ben aynayla hiç işim olmadığı için bir tek sabahleyin elimi yüzümü yıkarken aynada kendimi görürsem görürüm. Bu kadar. Ben oturup da hani oram mı buram mı demem. Çünkü benim fazla işlerim var. Ay dedim ben işte dedim güneş lekelerim için gelmiştim falan filan. Ondan sonra ama o hala anlatıyor. İşte ışık dolgularıydı bilmem ne falan. Şimdi o anlatırken bir anda da kendimi tasavvur etmeye çalışıyorum. Yani onun anlattıklarıyla hiç hoşuma gitmedi. Benim önceliğim sadece lekeler yani, bu kadar. O zaman dedim ki ha demek ki insanların özgüveni de kırılır. Kırılır yani. Şimdi benim öyle bir derdim olmadığı için ben umursamadım açıkçası. Lekelerimi sordum. Ha onu dedi ben yapmıyorum dedi. Teşekkür ederim dedim. Çıktım. Senin dediğinde de burada giriyor işte profesyoneller. Doktora gidiyor mesela, ay diyor işte şuramdaki. Halbuki o onun oradaki bir lokma çıkıntısı onun karakterini yansıtıyor. Ne kadar güzel bir şey. Ama öyle yapmıyorlar. Mesela senin için estetik müdahalelerde bulunmuş birisi mi yoksa doğal güzellik mi?
Ya tabii ki doğal önemlidir. Ama ne kadar doğal, ne kadar estetik.
Ay ben de sana zaten yani gerçekten hem o insanı rahatsız eden hem de görüntü olarak rahatsız edici şeyler var. Ben onların hiçbirine karşı değilim.
Ama şu var, işin özü tamamen şudur. Gerçekten kendini seven bir insan, karşındaki insana da hiçbir zaman ay şu kusurum varmış, bu kusurum varmış gibi hissettirmez.
Evet.
Çünkü bir insan kendini seviyorsa kendini hep o şekilde kabul ettirir.
Evet.
Yani istiyorsan dünyanın en uzun burnu ol. İstiyorsan bir kaşın yukarıda olsun, diğer kaşın aşağıda olsun, genetik başka bir özelliğin olsun. Evet, gerçekler konuşulsun. Görselle ilk önce insanla iletişime geçiyorsun.
Evet.
Ondan sonra sohbetinle, daha sonra temasınla. Bu bir süreçtir. Ama sen o görselini kendini çok düzgün bir karakterle o kadar iyi anlatırsın ki bütün o silüetin o karakterle bağdaşır. Ve o silüeti nerede görürsen gör, sen iyi bir karakter görürsün aslında. Ve artık senin için olumsuz olarak düşündüğün bütün her şey olumsuzluktan çıkar diye düşünüyorum.
Tabii. Evet, evet, doğru.
Doğrudur, yanlıştır. Herkese göre değişir.
Doğru. Tabii herkese göre değişiyor ama dediğim gibi ay bir de şu herkes diyenler, ay dilinizi eşek arısı soksun inşallah.
O nereden aklına geldi?
Ay bilmiyorum şimdi herkes deyince yani o oradan aklıma geldi. Valla Dediğim gibi insanların kendi bedenleriyle mutlu olması lazım. Evet, bazı insanların gerçekten ihtiyaçları var ama doktorlar da bunu kazanç kapısı yaptılar. Yurt dışından çok fazla geliyorlar. Biliyorsun bizim bu civarlarda Araplar, full dolu erkeklerin hepsi kafalar sarılı sarılı geziyorlar.
Sağlık turizmi oldu Türkiye. Çünkü Türkiye'de gerçekten okuyan insanlar çok iyi okuyorlar.
Evet.
Kim ne derse desin.
Evet, evet.
Şimdi bunu çok iyi söylemek lazım.
Evet.
Bir Çin gibi değilsin. Ya da işte uzak doğudan başka bir ülke gibi işçiliği çok düşük. Bunun yanında verdiği hizmetler de çok düşük segmentte vesaire gibi değil.
Yok değil.
Türkiye gerçekten bu işin Avrupa'ya hem yakın olmasıyla, kendini çok iyi geliştirmesiyle hem de maalesef ki enflasyon falan derken çok düşük bütçelere bunu yaptırabilmeleriyle bir merkez konumuna geldi.
Evet.
Dediğin gibi Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, İngiltere, Amerika, Kanada nereden arıyorsan ara o kadar ceplerindeki paraya ucuza denk geliyor ki.
Her yerden.
Adam hem buraya işte uçak biletini alıyor, dönüşünü alıyor, 5 yıldızlı otelde kalmasına kadar her şeyini alıyor, geliyor ve neredeyse burada 8 seans yaptırdığı bir işlemi işte kendi ülkesinde bir seans anca yaptırabiliyor.
Evet.
Bu kadar şeye rağmen.
Evet.
O yüzden çok sağlam bir konuma geldi. Zaten birçok hoca, yani ben de takip ediyorum hem çevremden dolayı hem işte biraz daha ilgimi çektiği için. Birçok hoca artık sadece yurt dışından gelen hastayla çalışıyor. Çünkü diyor ki zaten benim sürelerim doluyor. Biraz da kendime dinlenmeye zaman ayırıyorum. Hem Türkiye'de gelen hastadan çok daha iyi para kazanıyorum.
Evet.
Hem de uğraşmamış oluyorum. Bu şekilde sürdürüyorum hayatımı. Yani neredeyse Türkiye'deki hastaları artık bakmayacak konuma gelmeye başladılar. Bu ayrı bir konu tabii ki.
Evet, evet, evet. Canım atam çok güzel söylemiş işte beni Türk hekimlerine emanet ediniz diye. Gerçekten işinde başarılı, çok iyi doktorlar var. Mesela bazı insanları görüyorum, estetik yaptırmış ama asla o doğal halini bozmamış doktor. Muhteşem. Bunlar benim başımın tacı. Ama bir de var ki insanı tanıyamıyorsun ya. Tanıyamıyorsun yani. Almış gözünü buradan buralara çıkarmış. O dudakları olmuş böyle. Neredeyse salyaları akacak artık dolgudan. Ağzını toparlayamıyor. Bunlar çıkmış çenelerine kadar. Yani ay ne kadar gereksiz, ne kadar ya hastanız istese bile ona demeleri lazım ki çok çirkin bir görüntü oluşur. Bu görüntüyle de mutlu olamazsın. Ve onlar o görüntüleriyle nasıl mutlu gezebiliyorlar? Ben bunu da anlamıyorum.
Ben bunu söylediğini düşünüyorum. En azından birçoğunun söylediğini düşünüyorum. Bazıları da özellikle artık bıkmış durumdalar. O da şundan dolayı, ya ben zaten buna hayır desem bu gidecek başkasına yaptıracak. En azından ben bunun parasını alayım.
Yaptırsın.
En azından ben yoluma bakayım düşüncesinde olanlar da eminim ki vardır.
Yok. Bu yanlış bence. Bence yanlış. Ben öyle bir hastanın üzerinde imzam olsun istemem. İstemem yani. Dediğim gibi çünkü çoğu insan evet yaptırayım ama doğal dursun diyenler artık gerçekten ince eler sık dokur hale geldiler ki bunu hangi doktora yaptırırsam doğallıktan uzaklaşmamış olurum diye. Bence görselde de işte ne bileyim o koca Dudakları yaptığı zaman işte hastasına bilgisayarda o görseli göstermesi, yansıtması lazım. Yani dudağının biri burnunda, biri de çenende olur diye. Bilmiyorum ya, estetiğin doğal olanından yana evet ama yapaylara hayır. Çünkü çok çok çirkin. Gerçekten çok çirkin. Herkesin kendi bedeni, dediğim gibi hiçbir erkek için bedeninizle de uğraşmayın. Sizi seven öyle sevsin. Çok çok rahatsız olduğunuz bir şey varsa eğer gerçekten bunun için yaptırın. Estetiğe karşı değilim ama dediğim gibi doğal olacak. Biraz erkekler de kendilerine baksınlar, kel dolaşmasınlar, kıllı kıllı gezmesinler. Hele o yazın denize girdiğiniz zaman o sırtlarındaki kıllar var ya, halı saha gibi 11-11 maç, o derece diyorum. Bunu da duyuyorum yazın mesela. Bikini giyildiği edildiği zaman aa işte giymiş de o vücuduna da bilmem ne de, sana ne? Sana mı soracak? Belki böbrekleri rahatsız, mayo giymesi yasak. Belki yumurtalıkları hasta, belki midesi rahatsız, o mayoyu giyemiyor. Sana ne? Sana ne? Siz kendinize bakın kardeşim. Kendinize bakın. Bugünlük benden bu kadar. Hadi öpüldünüz hepiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.